Turizm cevherleri. Sağlık turizmi. Turizm, olan meskenlerin dışındaki yerleri ziyaret etmek veya konaklamak amacıyla seyahat eden faaliyetleri içerir. Medikal turizm, insan sağlığına duyulan ilgiye dayalı olarak ana turizm türlerinden biridir. Türkiye'de sağlık turizmi. Türkiye, sağlık turizmi alanında çeşitli programlar ve etkinlikler düzenlemelidir. Sağlık, Türkiye'nin devlet politikasının önemli bir parçasıdır. Sağlık kavramı. Sağlık, bir insanın ana zenginliğidir ve toplumun sosyal politikasının bir sonucudur. Devletin görevi, insanları sağlıklarını korumak ve muhafaza etmek olarak tanımlanır. Dünya Sağlık Trendleri. Bilimsel ve teknolojik ilerleme ile birlikte kentleşme süreçleri, insan sağlığı üzerinde hem olumlu hem olumsuz etkiler yaratmaktadır. Dünya genelinde sağlıklı yaşam tarzının önemi artmaktadır. Medikal turizmin gelişimi. Medikal turizm, dünya genelinde hızla gelişen bir turizm türüdür. Dünya Turizm Örgütü'ne göre, tedavi ve iyileşme en önemli turist motivasyonları arasında yer alır. Medikal turizmin önemi. Medikal turizm, küresel turist cirosunun önemli bir kısmını oluşturur. Sağlığı geri kazanma fırsatı, turistler tarafından en çok takdir edilen özelliklerden biridir. Turizm türleri ayrımı. Medikal turizm ve sağlık turizmi, seyahatin amacına göre ayrılabilir.